Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün, Hepsiburada da on beş bin T L ile yirmi beş bin T L arasındaki en iyi akıllı telefonlara bakıyoruz. Paranızın karşılığını en iyi şekilde almak istiyorsanız, doğru yerdesiniz. dört tane iddialı telefonu, özelliklerini, artılarını ve eksilerini inceleyip, hangisinin size uygun olduğuna karar vermenize yardımcı olalım. İlk olarak, Samsung Galaxy S yirmi dört F E'ye bakalım. altı nokta yedi inç AMOLED ekran, Exynos iki bin dört yüz işlemci ve elli megapiksel ana kamerayla tam bir canavar. dört bin yedi yüz miliamp saat bataryayla da uzun süre dayanıklı. Bu telefonda en sevdiğim şeyler, güçlü performansı ve yüksek kaliteli ekranı. Olumsuz yanı mı? Diğer orta segment telefonlara göre biraz pahalı ve hızlı şarjı rakipleri kadar hızlı değil. Sırada Honor Magic yedi Lite var. Bu telefon altı nokta yedi inç AMOLED ekranı, tam yüz sekiz megapiksel ana kamerası ve devasa altı bin altı yüz miliamp saat bataryasıyla etkileyici. Üstelik altmış altı watt hızlı şarjı da destekliyor. Yoğun kullanım için ideal, büyük batarya ve yüksek çözünürlüklü kamera kesinlikle öne çıkan özellikleri. Ancak işlemcisi bu listedeki diğer bazı seçenekler kadar güçlü olmayabilir. Şimdi de Poco X yedi Pro'ya geçelim. Bu canavar, MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz işlemci, on iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanına sahip. elli megapiksel ana kamera ve altı bin miliamp saat bataryayla performans için hazır. Oyun oynamayı seviyorsanız veya yüksek performansa ihtiyacınız varsa, bu telefon tam size göre. Geniş depolama alanı da bir başka artısı. Tek dezavantajı? M I U I arayüzü, herkesin hoşuna gitmeyebilir. Son olarak, Nothing Phone iki A Plus'tan bahsedelim. altı nokta yedi inç AMOLED ekran, MediaTek Dimensity yedi bin iki yüz işlemci ve elli megapiksel ana kamera sunuyor. beş bin miliamp saat bataryayla günlük kullanım için yeterli güce sahip. Bu telefon modern ve şık tasarımıyla öne çıkıyor. Bu da onu benzersiz bir şey isteyenler için mükemmel kılıyor. Dezavantajı ise markanın diğerleri kadar tanınmış olmaması. Bu da bazı kişileri tereddüt ettirebilir. Peki hangi telefonu almalısınız? İşte hızlı bir özet. Uzun vadeli güncellemeleri olan güvenilir bir marka istiyorsanız, Samsung Galaxy S yirmi dört F E'yi tercih edin. Batarya ömrü ve yüksek çözünürlüklü kamera önceliğinizse ve bütçenizi aşmak istemiyorsanız, Honor Magic yedi Lite sağlam bir seçim. Oyuncular ve performans arayanlar için Poco X yedi Pro ideal. Benzersiz tasarım ve sade bir arayüz istiyorsanız, Nothing Phone iki A Plus sizin için en iyi seçenek. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım doğru seçimi yapmanıza yardımcı olur. Daha fazla teknoloji incelemesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.